sanki atlayıp o yapraktaki yaprakları, ağacın üstündeki yaprakları koparıyormuş gibi böyle algılanmasını sağlayacak sekiz resimden oluşan bir şey var.
Hı.
Buna benzer pek çok şey var. Yine Yunan'da var, Roma'da var, Mısır'da var ve benzer şeyler ama ilk böyle çalışmalar, hareketliymiş gibi gösterilen çalışmalar yaklaşık on sekizinci yüzyılda başlıyor.
Hı. Evet.
Burada bir takım oyuncaklar ortaya çıkmıştı. Taumatrop, animaskop, zootrop vesaire gibi böyle enteresan isimleri olan küçük bir delik var. Oradan görüntüler geçiyor delik, deliğin önünden. Siz delikten bakarsanız o görüntüler birbirini takip eden görüntüler hareketliymiş gibi görüyorsunuz ve o dönemin çok eğlenceli işte insanların e, oturup da e, sohbetlerini yaptıkları, hatta tabii böyle e, işte anlatarak bazı şeyleri, işte oradaki görüntüleri değiştirip tekrar insanlara gösterip bazı öyküleri görüntüyle destekleyerek anlattıklarını biliyoruz.
Hı hı. Merak ederek.
E, ama ilk e, canlandırma filmi e, Emile Cohl isimli bir Fransız e, tarafından. Yani onun öncesinde de aslında başka bir takım çalışmalar var.
Hı hı.
E, Amerika'da e, evet, bir şey söyleyecektiniz galiba, kestim.
Mutlaka, yok yok mutlaka olmuştur diyorum. Hani dediniz ya Fransa'da diye.
Evet, evet.
Hı hı.
E, Amerika'da var daha öncesinde ama böyle e, ilk film diyebileceğimiz e, çalışma Emile Cohl tarafından Fransa'da gerçekleştirilmiş. E, Fantasmagorie isimli bir film. bin dokuz yüz sekiz yılında yapılmış ve böyle bir tahtaya işte e, tebeşirle çizilen e, görüntülerin fotoğraf makinesiyle çekilmesiyle ve onların birleştirilmesiyle oluşmuş bir film.
Hı
E, Fantasmagorie filmin adı. İnternette bulunabilir, e, YouTube'da görebilir.
hı.
E,
Bakacağım hocam. <laughs> Merak ettim.
çok güzel, yani böyle eğlenceli bir şey. Dolayısıyla ilk onunla başlamış. Daha sonra e, Amerika'dan ya da Avrupa'nın çeşitli yerlerinden e, birçok e, sanatçı bu tekniği geliştirmeye çalışmış ve çok kısa sürede e, yani bin dokuz yüz yirmide mesela Disney kurulmuş, işte Disney kurulduğu andan itibaren gerçekten çok e, başarılı filmlere imza atmış.
Hı hı.
E, ve yani o ilk andan itibaren artık bin dokuz yüz yirmilerden itibaren de bugünkü anlamıyla film diyebileceğimiz. Hatta e, bugün mesela televizyonlarda gösterseler e, oturup ilgiyle izleyebileceğimiz, gerçekten çok keyifle izleyebileceğimiz filmler türetilmeye başlamış. Yani tarihçesi e, çok böyle eskilere dayanıyor gibi ama yani sinemanın bulunması ile birlikte çok ciddi bir şekilde şey var, yoğunlaşıyor şey ve tabii ki çocuklar diyoruz, hep çocuklar seviyor diyoruz ama aslında çizgi film ya da animasyon dediğimiz kavram sadece çocukların sevdiği şeylerden oluşmuyor. Yani yetişkinlere yönelik şeyler de var. Ben bunu özellikle söylüyorum.
Evet.
Yani animasyon ya da çizgi film dediğimiz şey sadece çocuklar için mi? Yetişkinler için de yok mu? Yani bunu da düşünmek lazım.
Var. Şu anda çok güzel yapılı, yapımlar var, evet.
Evet ama bunun dışında başka bir şeye yine önemle
Hı hı.
şey yapmak istiyorum, değinmek istiyorum. Yetişkinler mutlaka ve mutlaka çocuklarının ne izlediklerine baksınlar. Yani bırakıyorlar mesela televizyondan çocuklar bir şeyler izliyor.
Doğru.
İşte çeşitli e, kanallar var. T R T birin mesela, T R T bir diyorum, özür dilerim. T R T Çocuk var mesela, değil mi? T R T Çocuk'ta bir takım şeyler yayınlanıyor. E, çocuklarıyla birlikte otursunlar, bir izlesinler. En azından bir iki bölümlerine baksınlar. Acaba burada neler var? Ya da Cartoon Network var mesela. Uluslararası bir kuruluş, değil mi?
Kartonda da evet.
Yani bunlar, çünkü bunlardan örnek veriyorum çünkü bunlar şeyde doğrudan uydu kanallarından çıkabiliyor yani. Herhangi bir yere üye olmanız gerekmiyor. Disney Channel var mesela. Disney tamam çok eski bir e, kuruluş ve çok enteresan, çok güzel işleri var ama yani yine çocuklarla birlikte oturup acaba ne var buralarda?
Hı hı.
Neler yapıyorlar?
Evet. Ve fayda var.
İnsanlar gerçekten, evet, neler anlatıyorlar? Çocuklarımız aslında nelere maruz kalıyor? Özellikle bu çizgi film anlamında. E, bakmak lazım bunlara mutlaka neler oluyor diye. Bunu e, özellikle vurgulamak istedim.
Evet. İyi yaptınız hocam. Teşekkür ederiz. Zaten hocam bilinçaltına da işleniyor. Oradaki bazı işte söylemler, olaylar, hareketler olsun. Çocuk direkt alıyor onu. Siz fark etmesiniz bile bilinçaltı onu kodluyor maalesef.
Kesinlikle kod. E, kesinlikle kodluyor ve çocuklar etkileniyor bunlardan. Dolayısıyla hani e, hem medya okuryazarlığıyla birlikte çizgi filmi ele alıyoruz ya, yani aslında söylemek istediğim şey buydu. Yani bu olabilir ya da oyunlar olabilir. Biliyorsunuz oyunlar da aslında çizgi film ya da işte anima, animasyon kökenli bir takım çalışmalardır. Onlar da aslında filmdirler. Yani öyle düşünebiliriz onları. Bir anlatıdırlar. Ama bu anlatı işte çocuğun becerisine ve seçimine göre değişik haller alabilir. Etkileşimli bir ortamdır. Ve hep bakmak lazım. Çocuklar acaba burada ne yapıyorlar? Ve yetişkinlere söyleyeceğim şöyle bir şey var. Kesinlikle ve kesinlikle sıkılmazlar. Yani bir animasyon filmi izleyen yetişkin asla ve asla sıkılmaz. Çünkü yani çocuğunuzu sinemaya götürdüğünüz zaman onu atıyorum işte altı yaşındaki bir çocuğu koltukta yalnız başına bırakabilir misiniz?
Mesela filmi izlesin diye. Doğru değil.
Yok.
Yani bırakabilirsiniz ama doğru değil. Yapmamak lazım. Ee, mesela orada gidip o filmi birazcık izlemeye başladığı zaman kendisini kaptırıp çocukla birlikte bayağı heyecanlı oturup izlediğini ben e, şeylerin, e, ailelerin görüyorum. Çok da keyif alıyorlar. Dolayısıyla bu filmler e, sadece çocuklara değil aslında yetişkinlerin de son derece ciddi bir takım e, şeyleri oluyor. E, Keyif alabileceği noktalar oluyor.
Hı.
Onlara göre planlanıyorlar çünkü.
Evet. Peki hocam e, çok merak ediyorum. Bu çizgi film nasıl yapılıyor? İlkeleri nelerdir? O görüntüler nasıl ortaya çıkıyor? Kısaca bahsedebilir misiniz?
<laughs> Evet. E, Kısaca bahsedeyim ama tabii çok uzun bir süreç.
Ama biliyorum uzun sürüyor.
Yani
Ders boyutunda anlattığınızı da biliyorum ama hani en azından bizim de bir bilgimiz olsun.
temel noktalarıyla hemen anlatayım size. Şimdi birincisi şöyle söyleyeyim.
Tamam.
Mesela bir sinema filmi için düşünecek olursak, mesela işte sinemalarda ya da televizyonlarda izlediğiniz Shrek, şu bu gibi bir takım filmler var ya, yani işte ne bileyim Toy Story, işte ona benzer bir takım filmlerden bahsediyorum.
Evet.
Ya da yine eski Disney'in çizgi filmlerinden bahsedeyim. Yani yine onlarda film hani Tarzan vesaire gibi bir takım filmler vardı.
Evet.
Ya da e, Küçük Deniz Kızı falan gibi bir takım filmleri vardı. İnternet, yani televizyonlarda e, izledik, sinemalarda izledik. Bu filmlerin e, fikrinin ortaya çıkışından yayınlanmasına kadar geçen süre ne kadar biliyor musunuz? Yaklaşık yedi yıl. Bir
Çokmuş. Bayağı.
bayağı uzun. Çok ciddi bir e, şey var.
Evet.
E, uğraş var içerisinde. Son derece ciddi bir planlama ve çok da tabii büyük bir ekip çalışarak gerçekleştiriyor. Ama kısaca şöyle diyebiliriz. Bir çizgi film oluşturmanın e, üç temel yöntemi var.
Hı hı.
Bir tane de bunların karışık yöntemi olan bir başka yöntemi var. Bu üç temel yöntemden bir tanesi çizgi film. E, çizgi film e, işte adından da anlaşılacağı gibi her e, karenin tek tek çizilerek oluşturulacağı e, ve iki boyutlu, e, yani üçüncü boyutun olmadığı ama tabii çizerken bunu siz üçüncü boyut gibi algılatabilirsiniz, üç boyutlu gibi algılatabilirsiniz ama iki boyutlu sanki kağıda resim çizer, çizermiş gibi hazırlanan bir takım filmlerdir. Bunlar çizgi filmlerdir. Dediğim gibi her kare tek tek çizilir ya da her kare için tek tek bir emek gerekir. İşte yani adam kolunu şöyle kaldıracaksa işte bu üç karede olur, bir burada olur, bir şurada olur, bir şurada olur.
Hı
Ya bunlar çizilir ya da bilgisayar yardımıyla işte çoğaltılarak bir şekilde düzenlenirler ve işte hareket şöyle gerçekleştirilir.
hı. Evet.
Onların da teknikleri var.
Bu arada işte tam bu sırada çok eski bir kitap vardır. E, Timing for Animation diye bir kitap. E, animasyonda zamanlama. İşte bütün bunları anlatır. İşte bir hayvan kuyruğunu nasıl sallar, yağmur nasıl yağar, o yağmurlar nasıl tane gerçek görünmesini sağlamak nasıldır, işte bir adam nasıl yürür falan, işte bunları anlatan e, çok eski bir kaynak.
Hı. Evet.
E, onun işte çevirisiyle uğraşıyorum artık, son haline geldi. Son okumalarını yapıyorum. Sanıyorum bugün e, önümüzdeki ay falan yayınlanmış da olur. Bir yandan onu da söylemiş olayım ilgilenenler için. Bu var. Bunun dışında ikincisi stop motion ya da ben ona nesne canlandırma diyorum. Stop motion diye bir tür var.
Hı hı.
Bu tabii ilk verdiğim yani çizgi film örneği için işte ne olabilir? Tom ve Jerry mesela en önemli örnek. Yani herkesin bileceği bir şeyden bahsedeyim.
Evet.
Ya da Pembe Panter mesela ilk halleri.
Evet.
Onlar örnek olabilir. İkincisi stop motion ya da nesne canlandırma dediğimiz filmler. Burada da e, temel özellik şudur. İşte bir e, e, normal bir sahnede çekilir. Yani oluşturulan bir sahnede kameralar sabitlenir ya da işte hareketlidir. Ama orada tek tek oluşturulan görüntüler çekilir. Burada bir insan da olabilir. Ne bileyim bir mouse, yani işte şöyle bir mouse'unuz varsa elinizde, bunu böyle işte hareketini yaparak tek tek kare kare çekerek daha sonra bu kareleri de birleştirerek hareketliymiş gibi gösterme şansınız olur. Burada da mesela en bilinen örneklerden hangisini verebiliriz? Mesela Ölü Gelin diye bir film vardı. Tim Burton'ın çektiği. Ölü Gelin, Coralina diye bir film vardı yine. Öyle çekilmiş. Daha böyle bilinen bir şey var mıdır diye düşünüyorum. Nightmare Before Christmas vardı. Yani e, Türkçe'de, Türkiye'de Noel Gecesi Kabusu diye televizyon oynadı.
Ha, evet, izlemiştim onu.
Belki
Şey, gerçek mekanda insanların olduğu ama yanında da çizgi kahramanların olduğu filmlerden bahsediyoruz, değil mi?
e, evet ya ona benzeyen şeyler.
Hı hı.
Evet, çizgi değil kahramanlar burada. Bunlar şey. Onlar da gerçek.
Animasyon.
Yani kukla gibi yapılıyor bunlar. Kukla gibi tek tek hareket ettirilerek oynatılıyor.
Hı
Bunlar var.
hı.
E, bu çok zor bir tekniktir ve animasyonun ilk zamanlarından beri vardır. Şey, e, stop motion.
Hı.
Şu anda da var. Çok kullanılan tekniklerden bir tanesi. Belki çocuk izleyicilerimiz varsa onlar bilirler. Purple and Brown diye iki tane karakter vardı. E, kahverengi ve mor böyle iki tane adam. Onlar böyle garip garip hareketler yapar. E, çocukları güldürürlerdi. Çok keyifliydi.
Hı.
Nickelodeon kanalındaydı zannediyorum. Ama çok keyifliydi. T R T Çocuk'ta da var benzer bir takım çalışmalar. Orada da görüyorum. Ve üçüncü teknik e, üç D ya da üç boyutlu bilgisayar canlandırma dediğimiz teknik. İşte çeşitli programlar aracılığıyla, yani bilinen programlardan örnek vereyim. üç D Studio Max, Maya ya da Blender gibi bir takım programlarla işte karakterler tasarlanıyor. Bir heykel gibi ondan sonra ve bunların e, bir şekilde animasyonu e, sağlanıyor ve aynı şekilde kameralar koyabiliyorsunuz değişik yerlere, ışıklandırmalar.
Hmm,
E, bunun, bunun dışında da işte bu şeyler, e, hazırlık süreçleri tabii ki çok zor.
çok güzel.
E, ama şu anda mesela T R T Çocuk'ta yayınlanan e, yerli e, animasyonların hemen hemen tümü mesela şey e, bu teknikle çevrilmiş, yapılmış e, filmler. E, burada tabii farklı alanlardan insanlara ihtiyaç duyuluyor. İşte nasıl e, kişiler, mühendisler olabiliyor. Kod yazacak bir takım insanlar gerekiyor. E, o e, sanat kısmını e, ortaya koyacak tabii ki sanatçılar, animasyon sanatçıları olabiliyor. E, hareket kısmını e, yapabilmek için işte gerçek aktörler kullanılabiliyor. Yani motion capture ya da hareket yakalama yöntemleriyle e, gerçek aktörlerin hareketleri, e, animasyon karakterleri verilebiliyor.
Hı hı.
Böyle karmaşık bir takım süreçlerden sonra işte bu filmler gerçekleşebiliyor. Bir de demin söylemiştim, bu üç yöntemin beraber kullanıldığı bazı şeyler var. İşte az evvel siz söylediğiniz gerçek mekanlar ama çizgi karakterler.
Ha, evet.
Evet, bunlar olabilir.
O çok zaman e, bu dönemlerde çok fazla ben de görmeye başladım bazı bu ücretli kanallarda falan. E, ben de kızlarımla oturup seyrediyorum.
Evet.
Çok da keyif alıyorum. Ama o küçüklüğümden beri de çizgi film nasıl yapılıyor sorusu da hep aklımdaydı.
Evet.
Çünkü o bölümü de okumadığım için bilmiyorum. O hazır sizi bulmuşken de onu sizden sormak istedim. Evet, şu anda o dediğiniz şeyler çok e, revaçta değilim hocam.
Yani evet. Evet evet bugünlerde var. Hep, hep oldu aslında. Ee, sadece hani bugünlerde belki sizler fark ediyorsunuz ama hep var aslında bütün.
Hı hı. <laughs> Evet.
<laughs> Evet. Ee, ve bunlara da tabii işte ya da işte üç D e, animasyonla çizgi film beraber kullanılabiliyor. Bunlara da hibrit e, yöntemler ya da karışık yöntemler e, kullanıyor diyebiliyoruz.
Hmm.
Dolayısıyla bu dört temel teknik e, animasyonun yapıldığı tekniklerden. E, işte bunlarla gerçekten çok uzun zamanla uğraşılıyor ve bir takım çalışmalar gerçekleşiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim size, özellikle Hollywood filmlerinde e, animasyonun ne kullanılmadığı neredeyse tek bir film yok. Hatta artık bizim dizilerimizde bile animasyonun kullanılmadığı tek bir şey yok. Neden? E çünkü şimdi bir araba patlatacaksınız. Yani eskiden olsa